Evet, The Gunk'ın 7. bölümüyle devam ediyoruz. Evet, Last yok yok Last F. Az kalsın şey yapıyordum bu arada. New Game diyorduk. <clears throat> The Gunk güzel gidiyor bu arada. The Gunk'ı bayağı beğeniyorum ben. Evet, en son köprüyü açmaya çalışıyorduk. Hatırladım. Güzel, çok uzaklaşmamışım. En son bu köprüyü açmıştık sizlerle. Bayağı böyle soldan sağdan falan lootlara gitmiştik. Bayağı lootlamıştık. Loot durumumuz bayağı upgrade açacağımız upgrade'ler var. Şu tikli olanlar açtığımız upgrade'ler. Birazcık kamera altta kalıyor. Bu kamerayı nereye alabilirim? Bir tık daha aşağı alabilirim sanki. Oraya alırız sonraki bölümde. Malzeme biriktirecektik. Malzemeleri gösteriyor mu burada? Sol aşağıda gösteriyor. Daha bayağı bir malzeme biriktireceğiz. Bu tarafı lootladık. En son lazer silahımız vardı. Bunu atışıyorduk. Böyle. Upgrade'lerde açtığımız. Şu vakumluyordu. Kurtarıyordu. Okey, doğru hatırlıyorum. Bu arada kolla oynadığıma az kalsın şey gidiyordu. Bardağa şey düşüyordu. Bu arada kolla oynadığımıza aldanmayın. Xbox, yani Xbox koluyla oynadığıma aldanmayın. PC'de oynuyorum. Zaten oyun sadece Microsoft Store'da, PC'de ve şeyde var. Yani Game Pass'te ve konsolda var sadece oyun. Steam'de, Epic'te vesaire yok. En son buradan bu köprüyü açtık. Şu reisle. Böyle tuttuğunuzda kırmızı gözüküyorsa taramışsınız demek. Onu biliyorsunuz demek. Yardıracağız kısacası. Hadi bakalım. Değişik bir macera kafa atıyor olacağız. Güzel bir yerde kalmışız. Oyunun sesleri nasıl? Çok boyuyor mu size? Bir tık daha Master Volume'dan almak yerine bir tık daha müzikten aldım. Söylersiniz rahatsız edici bir şey olursa. Bakalım nasıl bir şey bize bekleyecek. Yani gerçekten uzaylılarla ne alakası olacak ben de merak ediyorum. Nereye bağlayacaklar olayı?
You're not getting lost, are you? Don't forget to set a beacon.
Ha, beacon'ı dikmeyi unutma şey diyor. Buraya barak dikeceğiz. Yani checkpoint gibi bir şey. Güzel animasyonları çok tatlı bu arada ya. Sapladı reis. Hop. Yani burada bayağı bir atraksiyon dönecek demek. O yüzden gizli loot olabiliyor bu arada. Arkada önde falan. Buradan kampımızı ışınlanabiliyoruz. Bu çok tatlı bir olay. Mesela Alien Ruins'e ışınlanalım. Çok güzel bir olay. Çok güzel düşünmüşler. Bak hop bir oradayız bir buradayız. Güzel düşünce. Kampa gidelim bir upgrade basalım. <clears throat> Upgrade'de ihtiyacımız olacak. Burası bizim kamp. Ana kampımız.
Get ready to put your party hat on, Kurt. I just know the pipe will lead us to something awesome.
Nasıl lan? Bunu taramamış mıyım? Püh. Çaktırmayın. Altında tarayabiliyor muyuz?
Onu bile tarayabiliyorum. İnanılmaz.
Ha ha, very funny.
<laughs> Çok komiksin falan filan yaptı. Şimdi bazı şeyler İngilizcem yetmedi bazı özelliklere. Sanırsam vurduğum zaman sersemleme yiyorlar. Anladığım kadarıyla. Bunda öyle yazıyor. Bu saatte ne istedikleri yazıyor. Bayağı bir malzeme istiyor. Galiba uzaylı materyallerini cam basmalar kullanabiliyormuşum. Öyle anladım bunda. Bu ölmeden önce daha fazla hit almanı, defansını arttırıyor anladığım kadarıyla. Bu koşmaya devam ettikçe daha hızlı koşmanı sağlıyor. Öyle anladım. Bunlar yapılı nasıl ya? Yüklü değil mi bunlar? Ha, yüklü, korktum ya. Bu önemli bir şey gibi duruyor. Bunu şey yapacağım. Açacağım o yüzden. Yetiyor mu malzemem? Yetiyor. Neyle açılıyormuş? LBRT. Bunlar niye kapandı? Malzememiz yetmedi. LBRT. LB. Aa, ne yaptı lan o? Ne iş yarıyor? Acaba şeyleri mi yok ediyor? O The Gunk'ları mı yok ediyor acaba direkt? İlginç bir şey. Ve her zaman atamıyorum galiba. Nişan alma da var bu şekilde. Atınca böyle bir şey yapıyor. Ne işe yarıyor acaba? Göreceğiz hep beraber. Diğerkilerine malzememiz yetmiyor. Bunlar pasif skill'ler. O yüzden çok açmak istemedim. Evet, göreceğiz.
We're getting close to something big, Bex. I can feel it.
I'm trying not to get my hopes up too high, but that pipe certainly feels promising.
Yeah, great things are around the corner. I just know it.
Okey, hadi gidelim. Burada keşfetmediğim bir şey var mı? Aa, bunu taramamışım. Burada da her boku taratıyor ya. Ne miymiş bu? Hadi bakalım. Neler bekliyor acaba bizi içeride? Ben merak ediyorum orada. Burada bize loading kafa atacak. Loading konsol oyunu olduğunun en büyük kanıtı aslında şu loadingler vesaire. Evet.
The ping interfering.
Selamünaleyküm. Çektim emaneti. Ateş ediyoruz.
And I can.
Aa, şey kesildi.
Bex? Bex, are you there?
Temasımız kesildi.
Crap.
Temas GG arkadaşlar. Aşağı atlayalım. Böyle kamera açısı kullanıp loot atabiliyorlar bu arada. Garip bir şekilde. Oha! Bu ne?
Mother of all stars! That glowing light up there. Is that where the paint's coming from?
Bildiğin bu işte gezegeni ele geçiren virüs gibi bir şey yani.
I've got to get up there.
Gezegeni... Hadi şunu deneyecektik. Bunu karada deneyeceğiz, olmadı. Burada olmuyor. Ya da acaba içine girmelerini mi engelliyor acaba şeylerin? Küçük alienlar var.
Yuck. No wonder the water's all clogged up.
Dur, burada tekrar deneyelim, anlarız şimdi. Açayım. Evet, içeri girmelerini engelliyor galiba.
What is this? A place of sacrifice?
Şimdi burayı temizleyeceğiz.
Making offerings to the energy god? Ugh, enough with the fantasies, Bonnie. Stay focused.
Gezegenin böyle şeyini, doğasını çalıyor bunlar. Baya baya koronu temizliyoruz gibi işte düşünebilirsiniz. Emcük silahı. Silahın ismi Emcük bu arada. Devamına gidemiyor muyum? Hapşıracağım. Ah. Ah. Hep beraber. Oo, ne kadar sert hapşırdım lan. Boğazım acıdı. Oyun çok eğlenceli bu arada, onu söyleyeyim. Biz bu kadarını temizleyebilecek miyiz ki ya? Bize bunu temizletiyor ama. Bayağı yol açtık bak. Oo, bayağı yukarı çekiyor artık geliştirdiğim için. Şuraya şunu açayım. Ne olacak? Yok, buna karşı bir şey yaramıyor, onu anladım. Bakın burada sarmaşık var. Buraya demek ki yeşillendireceğiz. Aşağı inmemizi sağlayacak o. Buraya da daha sonra geçeceğiz muhtemel. Rakon hoş geldin. Şu aşağıda açalım. Önümüz açılsın. Tamam. Yolumuzu açalım. Ha, boşluğa takıldı. Müzikleri, ortam falan fena değil bu arada. Bayağı başladık. Buna içine mi gireceğiz?
Aç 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 aç. Şey hareket etmiyor diyor. Orada bir şey var. İlginç, bakalım oyun buradan nereye bağlayacak. Daha ne kadar ilginçleşebilir gerçekten merak ediyorum bu arada oyunu. Aa, bayağı temizliyoruz çünkü burayı. Burası çok üst bir medeniyetmiş. Sanki bunları emcüklemişler bu medeniyete. Bunları yok edebiliyor muyum acaba artık ya? Artık yok acaba onu engelliyor mu? Bir dakika. Ya. Ay, işlemini hala anlamadım bu arada o silahın. Anan vurdu. Bu böyle temizlenecek gibi değil ya. Bunu başka bir şeyle temizleyeceğiz. Güzel. Vücudumuzdan koronayı def ediyormuşuz gibi düşünün. Şu an yaptığımız şey o. Bu bölüm bol bol böyle temizleyeceğiz gibi duruyor. Aa, canı mı doluyor? Hareket ediyor la bu.
This stuff gets everywhere.
Bir de önümüzü kapattı bak. Yaratık mı çıktı? Yaratık çıktı. At artık. Ne yapıyor? Giremiyorlar mı? Patlıyor mu yoksa? Ne bakıyor oğlum bu? Üstüne mi saldırıyor? Ona gidiyor sanki. Değil mi? Çok gereksizmiş. Atıyorsun, ona gidiyor. Bunu en iyisi vakumla öldürüyorduk bu arkadaşı. Çok gereksiz bir özellikmiş bu arada. O kadar loot'u... Aa bak böyle oluyor.
Making progress.
Gördünüz mü? Doğadan besleniyor. Bu nasıl bir şeyse artık. Kanser midir nedir? Gunk mıdır nedir? Şimdi şunları lootluyoruz. Şaman buralarda yok. Bu lootlanabiliyor mu? Lootlanamıyor. Buradakileri emcükleyelim.
Tamam, 5 tane organik aldık. Bunlar taranmış. Buradan devam edeceğiz emcüklemeye. Bakalım nereye varacağız işin sonunda. Gerçekten merak ediyorum. Bayağı fazla var çünkü. Maçı sizi bir tık yorabilir. Bu farklı bir yer mi?
Ugh, bollocks. This is gonna take forever, Pumpkin. I wish I could ask Bex for some advice. She'd tell me to just climb up there and take a look at that glowing thing.
Öldürebiliyor olmam lazım aslında ya.
Instead of talking to myself like a crazy person.
Yanlış mı düşünüyorum? Yani şunu öldürebiliyor olmam lazım acaba. Acaba tam düşerken vursa? İşte yok. Bir buradaki tekstür yapmışlar. Ve onu da kurtardık. Bir açalım. Burası büyük ihtimalle temizlenecek bu arada. Hop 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 kayma. Bunların içine gidince canınız gidiyor bu arada. Bu bir virüs gibi bir şey yani. Aç lan gökyüzünü. Güneş girmeyen eve elektrik girme... Ne oluyor? Güneş girmeyen eve elektrik girmezmiş kardeşim, aç. Uzaylı olsan. Sadece bu otomatik temizlenecek galiba ya. Bunun kaynağını temizleyeceğiz galiba. Ya binasının etrafını temizlemek çok zor çünkü çok büyük yani. Ulaşamıyorsun bir de bazı yerlere. Bak buraya ulaştın. Buraya ulaştın. Buraya nasıl ulaşacaksın mesela? Evet, sümük gibi bir şey. Acaba başarım var mıdır öyle bir şey? Yani aslında bu benim görevim midir? Yoksa gerçekten hani yukarıda bir şey yok edici mi olacak? Ya bence otomatik yok olacak ya. O kadar uğraştırmazlar. Sıkar çünkü insana. Direkt görev yerine ulaşacağız muhtemelen. Yine de biz toplarken daha dikkatli toplayalım.
Buradan nereye bağlayacak onu merak ettim ama. Loot inanılmaz az çıkıyor bu arada ya. Köpek gibi loot yapmama rağmen. Oha. Yeri doldurdu. Kaplıyordu bir an beni. Evet. Biz severiz böyle şeyleri biliyorsun. Sarıyordu beni sanki ha. Bu arada böyle canavar ölü sesi gibi bir şey geliyor. Loot kolok. Ya çok loot yapmama rağmen şey yapamadım bu arada. Birçok daha yeteneği açamadım mesela. Garip bir şekilde. O ne? Aha. Aha. Üstüme üstüme geliyorlar.
Ew, this hostile gunk. Good thing I've got my mask on.
Burayı temizleyeceğiz. Burası açılacak, yeşil olacak. Canavar attı galiba yanlış duymadıysam. Canavar attı aynen bak. Bunu tutup birbirine çarptırabiliyorsun. Çok güzel oluyor. Böyle patlıyorlar. Yani tam bir konsol oyunu. Bir daha mı geldiler? Güzel doşluyor lan. Hop. Birbirine çarptırınca başarım almıştım. Bir daha verecek mi acaba? Ya bunlar sürekli spamlanıyor. Yanlarını temizlemem lazım. O yüzden şurada bir tane oyalama şeyi atalım. Hepsini birden çekebiliyor mu lan öyle? Yandan temizlememiz lazım. Spamlıyorlar çünkü.
I'm not gonna let this stuff stop me.
Güzel.
<sighs> Just a bit further.
Güzel. Burada kurtardık. Temizledikçe büyük ihtimalle onlar yok olacak diye düşünüyorum. O metal var bak burada. Metal loot'u önemli. Bunlar fiber'da galiba. Burada da fiber var. Dil altında var mı? Dil altı aga be. Hakikaten dil altı gibi duruyor bu arada. Şimdi şu bir işe yarıyordu. Ne işe yarıyordu bu? Loot mu atıyordu? Ya organik atıyormuş. Yani hepsini aldık. Buradan yukarı bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım nereye bağlayacak oyun. Çok merak ediyorum.
Back into the fray.
Merkeze doğru gidiyoruz. Bak yine bana doğru geliyor.
<sighs> Hex said the inscription frequently mentioned the word garden.
Müzik hafif tekrar düşüyor. Baba geldi.
Does it refer to this place? Is this where they grew their crops?
Bakayım nereye bağlayacak? Devam. Bayağı başladık. Bayağı iğrenç bir şey bu arada ya. Güzel. Bir merkeze daha gelmek üzereyiz. Burayı toplayalım. Şu an diğer upgrade'leri merak ettim. Yaptığımız upgrade çok OP değil. Yani bilseydim öyle bir şey olduğunu yapmazdım. Çok gerekli bir şey değil. Böyle kol bir titriyor ben bunu yaparken. Yemin ederim Forza'da parmaklarım bu kadar ağramadı. Toplarken vakumlarken titriyor bu şey malzemeyi.
<sighs> No pain, no gain. We're getting close.
No pain no gain. Yakalayayım. Kaçtı ki. Oğlum baya baya merkeze gidiyoruz lan. Toplanabiliyor mu? Yavşak. Yok, bunlar animasyon galiba. Ya da daha yukarı toplayacağız. Şöyle. Bir tık burada tekrar düşürmüşler. Daha farklı mekanik eklenebilirdi. Oo. Bu nasıl bitki yeşil? Onu anlamadım. Bitkinin yeşil olmaması lazım normalde. Yemin ederim kendimi gezegen foseptikçisi gibi hissediyorum ya. İlk bölümün başlığı da oydu zaten.
A hat?
Aa.
What would Bex do?
Lan.
I guess I gotta try to get it open?
Bak saldırdı direkt. Lan. Şimdi şunu bir tarayalım. Hayır dur. Neymiş bu? Subnautica'nın farklı bir versiyonu aslında. Ne yapacağız şimdi? Yeni bir upgrade açıldı. Şu. Bunu alanını geliştiriyor herhalde. Anlamadım ben. Ne yapacağız burada?
Dokunulacak mı oraya? Oha, komple yok etti. Daha çok basit oldu burası.
Holy crap!
Daha güzel bir animasyon olabilirdi bence.
What the fuck, Ronnie?
Hey, Bex! You're back!
Nehir mi düzeliyor? Nehir de düzeldi.
So worried. At first I lost the ping and the radio went all static. And I went inside to try and fix it, and then came this sound like a swoosh. And I looked out and the waterway had changed.
Bence boşuna temizlemişiz yani tahmin ettiğim gibi.
The river's clearing up. The air is lighter, and the energy reading went right off the chart.
I know, right? It was like this mega gunk, and
Şunu toplayalım.
I opened a hatch on the pipe, and there was this, like, energy blast. All the gunk vanished in one blow.
Bunu çıkartınca direkt düzeldi.
According to the data you wrote, pure lightning.
It opened up my way, too. I can see where the pipe comes out of the ground.
İnebiliyormuşuz.
You can? You have to follow it. I mean, if you think it's safe to go down there.
Bunlar toplanmıyor.
I'd say me and Pumpkin are up for the challenge.
Yukarı çıkılmıyor. Başarım bildirimi geldi. Şöyle koşalım be. Bütün doğa, su mu, her bok temizlendi birden. İlginç. Burada bir şey yok. Bilgisayarda bir şey yapamıyoruz. Normalde mantarlardan inebiliyoruz anladığım kadarıyla. Mantarlardan inmeyeceğim ama. Çünkü bitkiler sıfırlandığı için herhangi bir yerde loot olma olasılığı var. Oradan oraya atlayamam yalnız. Kötü bir yere çıktım. Mesela. Dakika bir gol bir. Ben bu oyunun mantığını anlamışım galiba bu arada ya. Vallahi bakın. Ben bu oyunun mantığını bir tık anlamışım abi. Tam benim kafama yapmışlar oyunu. Tam burada oraya mı atlamıştık? Buradan mı atladık oraya? Buradan atladık. Şuradan devam edeceğiz. Evet buradan burayı bu şekilde temizlemiş olalım. Bir kayıt alalım. Bir sonraki bölümde de buradan devam edelim. Şöyle bir tane kayıt alayım. O zaman kaçıncı bölümdü bu? 7. bölümün sonuna geldik o zaman aynen.